Bu TR'de niye böyle düellocu alma isteği var ya?
Aga biz Türk'üz çünkü böyle savaşçıyız, güçlüyüz o yüzden.
İnsanların amına koyasın.
Sen niye alıyorsun desene.
Ben Bursa çocuğuyum birader. Her yerde her zaman sikişirim.
Bursa çocuğuyum, her yerde sikişirim ben.
Bir 3'ten
Kijo kötü olabilir misin kanka?
Kijo bu maç adam vuramazsan alırım hayatına.
Vurmayacağım ki zaten.
Kaybedeyim, plat 3'e düşeyim de rahat rahat.
Oğlum sen şizofren misin?
Oyun için kendimi mi kasacağım artık? Diamond 3'ten buraya kadar kaybetmiş. Giderim B'ye kurarım taretlerimi.
Bu arada yalan söyleme, Diamond 2 olmuşsun, 3 değil.
Niye yalan atıyorsun sen şimdi?
Yalan söyleme.
Niye yalan attın?
Niye yalan attın sen şimdi? Şekil şükül yapıyorum millete gold diye.
Beyler 5'te verelim mi surrender'ı? Yoksa oynayalım mı?
Bence Alt F4 çek git, biz oynayalım. Sen bizi tilt edecekmişsin gibi bir his var.
Saat 5'i geçti yalnız birader.
Mutluyum ben.
Saat 7 7 ne 5'i ne 5'i saat 7 olmuş be. Allah Allah. Amerika'da Amerikanya'da mı yaşıyorsun?
3-1'e misiniz siz?
4 4 ne iş amına koyayım, ne diyorsun?
Oğlum bak sen çok bak atarlı konuşuyorsun bize karşı. Bak biz Bursa çocuğuyuz moruk.
Oğlum espri anlayışınız var ya mükemmel ya. Dur bir dakika biraz da sonra.
Hey ya sen gold mu bitirdin moruk? Biz elmasız da çok iyiyiz amına koyayım. Elmas olunca one tap atıyoruz moruk.
Değil mi?
Evet. Benim 7 sülalem gold kardeşim.
Biri gitti.
Kendinize iyi bakın.
Spike A'da düştü.
5'te 5.
La bir sus la. Beni Sage niye korumuyor? Bak birader adam ol seni alırım ayağına.
Güldürme, eyüp tutamayacağım ipne.
İnsanı vallahi alırım bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri zekalı konuşma fazla.
Devam devam.
Bir düşman kaldı.
Last 55 55. Biz muhabbet. O zamanı oyna zaman.
İşte geliyor.
Orospu çocuğu. Oyun kazanamıyorum.
Lan bir
Ya oğlum sen sorunlu bir insansın.
Oyunu sattım, hadi geçmiş olsun.
Satmazsan ananı satarım ben de.
Sanki vuracakmış gibi sattım diyor ya bir de.
Eminönü pazarına satarım ananı. Amına kodum.
Sattım derken Spike ben de, hadi oynayın geç.
Olabilir 5 adam vururuz olur.
Kayıttayım kayıtta hadi. Çekiyorum kayda şunu, sen bir ban ye.
3 gün kafa izni kardeşim. 3 gün kafa izni. Al bunu ağzına. Al bunu ağzına.
Selamımı da söyle.
Riot'un da sana selamı varmış. 3 gün diyor kafa tatili yapsın diyor.
Nerede düşman var?
Ananın amında.
Buradalar burada, gelin.
Spike ortada düştü.
94 Sage 55 Reyna.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Reyna. Hadi oğlum. Yapıştır.
Lan bir sus sus.
Koş oğlum. Koş oğlum. Hadi oğlum. Hadi Hadi Reyna.
Lan at yarışçısı bir kere bize
Yapıştır oradan oğlum.
Ağzını sikeceğim sus. Giriyorum ananın amına giriyorum. Oh giriyorum.
Amcık bir de bu hareketlerle maç kazanacağını düşünüyor. <laughs> Bir de maç kazanamıyorum diyor, milleti suçluyor. <laughs> Hayatından bir saat piç olsun da kendine gel. Trolleyemezsin oğlum, sen zaten kötüsün geri zekalı. Senin trolün yok, sen kötüsün. Sen kötüsün. Kötü bir salaksın oğlum.
Yemin ediyorum doğru söylüyorsun.
<laughs> Yemin ediyorum.
Doğru söylüyorsun. Tam o durumda.
Görüş kısıtlanıyor.
Vallahi yedim, harbi yedim. Yo yalan söylemiyorum.
Bak bir doktora görün doktora.
Yok.
Millet kafayı yemiş şu an.
Bu orospu çocuğu sus.
Bizim Reyna kayıt alıyor. İsmini soy ismini de söylersen güzel yerlere gidebilirsin.
Seni bir Emniyet Genel Müdürlüğü'ne şikayet edelim.
Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Neydi lan benim adım? Muharrem Kıllı Bacak.
Adam da kendi ismini bilmiyor. Amcık şekil şükür yapıyor.
İnşallah kardeşim.
Düşman yerde.
Bildiğiniz yerdeyim.
Allah büyük.
Kanka gelmeyin ha sayda mayda. Ben Berkan sanıyorum lan Reyna'yı. Sen
Ben bizim salak Sage pikliyor diye piklemediysem en adi şerefsiz.
Lan adam oradan oraya nasıl piklesin amına koyayım?
Ya hayatı yalan oğlum.
Tamam.
Çok iyi deş.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda. Şifa çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Allah aşkına yardım edin be.
Amına koydum
Lan bomba attım oraya.
Bana niye bomba atıyorsun abi?
City'ye at dedim.
Main'dedir bak bu adam net.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Yok lan ne
Oha hayvandan arıyor oğlum o. B oynamıyor mu o manyak?
Boşa vuruyorum ya.
Koşu koşu vuruyor.
Bizim Killjoy zaten vuramıyor ki.
Oh! Gördün mü?
Adam vuramıyor.
Gördün mü? Adam vuramıyor.
Hadi barışalım.
Siktir git lan. Oğlum sen sorunlusun sorunlu. Seni var ya Bakırköy amına koyayım direkt.
Takım iyi oynayınca niye barışıyorsun? Elodok.
Öpersen barışırım.
Hiç bu arkadaşın sorunları ne sence kanka?
Sage mutelemiş hepimiz ama.
Sage? Bekir İrtegün?
Şuraya bir ulti, şuraya bir ulti atıyorum.
Bekir?
Sen benimsin. Bomba ne görecekler? Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi görüşürüz, siz orada oynayın.
Tamam sağ ol.
Bu ne lan kaydı yok. Reis ne yapıyorsun Reis?
Adam yoktu oğlum orada.
Allah cezanı vermesin seni.
Oğlum adam timing yemişiz, ne yapayım amına koyayım?
Göze geldi.
Bizim salak B'ye gidiyor. <laughs> La B'ye gidiyor oğlum. Manyak mısın sen ya?
İyi oyunlar dilerim.
Kafayı yemiş bu.
Bekir. Bekir. Bekirciğim. Bekir.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Efi Bekir Leyte. Bekir.
Aaaa.
Trash bot.
Bekir.
Yok edemezsiniz.
Bekir.
Adamlar
Bir düşman kaldı.
Ay. Mit sonuncusu. Bekir İrtegün.
Sen mi beni geçecektin?
Bekir.
Şunları topla.
Rüzgar yolu göster.
Yalnız
Refleksi gördünüz mü?
Adın ne adın Kije?
Muharrem kıllı bacak dedim ya.
Ya oğlum sen ne korkak adamsın ya.
Muharrem
Bir şey yapmayacağız lan.
Oğlum sen bak bak sen bak o Fivbox LT. Var ya bak bak bana bak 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 bana bak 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 bana bak.
Sorunu ne? Piresi misin sen bunun?
Bütün hesaplar ban yiyecek <laughs> yarın. Atakan al böyle.
Bombayı al. Şunu R'ye bas. 2 vs 4.
Aldın oğlum eli. Aradan vursana şunu aga. La şunu git vur şu aradakini.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B.
<laughs> Hadi la bir daha vursan aldın ele.
La Kijo. La kardeşim.
Biraz oynayalım.
Lucky Joy.
Hadi oynayalım.
Lucky Joy.
Enes drop atsana.
La şş. Joy. La yeşil şapkalı.
Ankara güçlüyüz, sekste güçlüyüz mesela.
Ne la bebe kaç yaşındasın lan sen? Atakan. Sikerim belanı. Selamünaleyküm. Sülo tut lan çeki Sülo.
Görüş kısıtlanıyor.
Sol geldi Atakan.
Amını tövbe estağfurullah. Oynamayacağınız ha şuraya.
Burası. Yerde kal.
Biri city, biri city.
Oha aga mikrofona <laughs> bu mikrofona gırtlağına mı soktun?
2 city, 2 2. Kijon.
Şunu şöyle.
Çekilin yolumdan.
Şunu da şöyle. Şunu da şöyle.
Oha.
Alarm botu Oo helal lan sana gerizekalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al böyle.
Ele al don. Ele al don. Kırmızı.
Aldım şu an.
Ele ol vallahi mutlu şey yapmayacağım, reportlamayacağım. Tamam.
Çabuk söyle.
Alma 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 alma. Tamam at Sadıç. Teşekkür ederim, aldım işte.
Şimdi
Atar mısın?
Sadoman.
Atar mısın rica etsem?
Sadokan.
Dur ya jet oynadı.
Tamam beyler biraz eğlendik ettik tamam yeter.
Jet oynadı. Kaybetsin.
Ver.
Kaybetsin. Çekil kanka adam.
Havaya at, havaya havaya at. Eyvallah. İste.
Tamam Kijo bana drop at.
İste. İste.
Sağ ol. Sabaha kadar.
Sabaha kadar diyor bak.
Seri seri
Sabaha kadar diyor bak. Sabaha kadar diyor.
El almaya başlayınca.
Oğlum önüme niye geçiyorsun Bekir?
Bekir'e
Ona da
Çanta yolda. Çanta yolda.
Solda olabilir.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike B'de düştü.
Bakın şimdi.
Backside var backside.
Ah, görüş kısıt. Yük kalmadı ki. Bıçaklandı. Spike aldım.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Underhaven vardı öldü. Aldım.
Ayakta kalan son
80 80 80 118 80 misal.
Spike yerinde.
118 80 80 80.
Helal.
Kijo hayırdır birader, bizi el almaya başlayınca özür dilemeler falan. Bana at.
Bir daha
Teşekkürler.
Ah seninle olmaz ki Kijo.
Hayır ya.
Joy.
Bana bir şans daha ver.
Kijoy.
Veremem maalesef.
Söyle. Bir şans daha istiyorum.
Hayır.
Yaş,
Kabul etmiyorum.
Girdiniz mi?
Çeviremiyorum.
Girdik lan gel.
Ulti açacağım geliyorum.
City sızdım.
Bekle, güzel.
Bu bari de işe yarasın sizin.
Ölme ölme ölme. Ölme Side
Side side side.
Ne aga?
Bak, açacağım ultiyi.
Ne dedim Berkan?
Side'da adam, side'da adam.
Yalan attı bana.
Bak orada
Bir düşman kaldı.
İyi geldi.
Side'da son.
La gidin B'ye git B'ye git B'ye git. Zırto.
Oğlum yakalanacak ya da üstümüze pikleyecek.
çıkacak adam.
Niye gidiyoruz ki?
CT gitti oğlum adam. CT'de adam bak geri tep attı.
İyi değilsin, iyi değilsin kanka ama. İyi değilsin. Diamond 2 adama göre iyi değilsin.
Sus sus, bir drop at. Drop at, drop at, drop at, drop at.
Sağ ol.
Şu an
Bana at, bana at, amına kodum.
Oğlum diğerini al. Şu an harbi haklısınız. Şu an harbiden kötü oynuyorum ama kafayı yedim bak. Harbiden kafayı yedim.
Belli oluyor kanka.
Arka arkaya 9 oyun kaybetmek nedir ya? Bana
O belli oluyor, o belli oluyor.
Kanka böyle vurursan kaybedersin. Kaybetme. Mehkumsun, mehkum.
Mehkumsun, mehkum.
Böyle vuruyorum normal.
Titriyecekler dedim.
Elbow'da. Öldü.
Dinlen.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Normal vurmuyorum ya.
Allah Allah.
Direnmeyi bırak.
Ultim boşa gitti benim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kijoy.
Söyle canım.
Kijoy.
Spike bu görev için zaruri.
Nerelisin sen?
Kanka mesela bir şey diyeceğim ben.
Neresi Çorum'un lan?
Osmancık. Efendim?
Bir şey diyeceğim mesela.
Osmancık mı?
Bir sus amına koyayım, bir sus.
Akrabasını buldum.
Biliyorum ben. Güzel yer orası.
Lan bir sussana.
Ne görecekler ki?
Çok eğlendim.
Bombayı alın bombayı.
Beyne koş, seni kaldırdım.
Bombayı al oğlum, ne diyorsun?
Amına koyayım ya.
Gelemeyiz buraya ya.
Bomba dostum yolda.
Jetler deşlerse gireriz moruk.
Operatörü mü değişeyim moruk?
Evet.
Sen kafayı yemişsin.
Moruk.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Değiliz, değiliz.
Çekilin yolumdan. Ta yolda.
Çekilmem.
O şey nedir ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Sen gel.
Andrev'in oğlum.
Koymuş gibi biliyorum.
Amını s**.
Spike savunan
Oğlum o bizden değil, değil o bizden. <laughs> Adam karşı takımdan oyuncu kaldırmaya çalışıyor. Kaldır beni. Kaldır beni, alalım eli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı
Güvercin uçuverdi.
yok edemezsiniz.
Sen boş yapıyorsun ama şimdi. Sen şimdi boş yaptın. Eğimin kötü. La oğlum. La bak Çorumlu. Bak bir de şey.
Bir dakika bir Bir şey anlatayım ya.
La la la. Anlatamazsın lan öyle.
Şöyle senin istediğim öyle anlat. Adam
Kaşar ipne seni kafanı sikeyim.
Böyle böyle kafayı yedim yalan.
Her maç işte bunu yapmazsak
Takkara bitto.
Salak diyor, duyuyorsunuz mu?
Oruç da var. Şey iftara da geldi.
Kijo, Kijo.
Gir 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 gir.
Kijo beni duyuyor musun? Kijo.
Duyuyor duyuyor bak. Bit attım.
Kıldı bacak.
Seni <laughs> mutladı oğlum.
Yalan atıyor yalan, bitlemedi.
Abi bittin.
Gir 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 gir.
Bitto.
Biz delirmişiz hemen.
Açtan duvarını Sage. Kör attım Enes abi.
Berkan koş Berkan.
Düşman görüldü.
Berkan koş.
Solda kanka.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bıçak bıçak.
Spike A'da düştü.
Lan
Vandalım oğlum, vandalım mı vandalım mı?
Nasıl
İyi bari ya.
Oğlum vuramazdık bıçak.
Yaşayan adamlara denk geldik.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Berkan sen kafayı yemişsin saç.
48.
Sessizlik ve de sessizlik bak.
Babcık bu eli alamaz, bir kill de alamaz. I am the Pablo Escobar.
Kes. Amına koyarım senin. Kes.
Ana. Kim attı lan bunu?
Mit mit mit. La beni niye kaldırıyorsun?
Çekilin yolumdan.
Kanka.
Sesinin ananı. Şaka şaka.
Oğlum ne söylüyorsun lan? Atladılar mı?
Yok. Ben girebilirler.
Enes ultine çıktı mı kanka?
Aa. Açsam gerçi keşke açsaydım.
Sage Enes abi. Mit mit. Mit mit mit.
Gerçi Enes ben abi.
110 vurdum tacan.
İki mit Enes abi çık, Enes abi çık çık çık.
Biri dörtte.
Bir düşman kaldı.
Burada o da burada.
Spike ortada düştü.
Bekleyin lan silah alayım.
Önünde önünde.
Başladı.
Yazık oldu.
Ben oynadım bu eli yani.
Enes abi bu eli ben almadım mı, doğru söyle.
Aldın mı?
Benziyorlar. Ama biz olabilir.
Aldı. Sen almışsındır.
Kafamda deli sorular.
Nokta. Akasya durağı, Akasya durağı ritmi yap hemen Atakan.
Efendim.
Kaybetmedik orayı.
Yapsana.
Hangisini ama?
Oğlum genel...
Yolla.
Kaybetmedik.
Hayır lan, ara geçiş sahneleri.
Ya ama onu ağzımda çıkartamam ki ama.
Çıkarırsın çıkarırsın çabuk.
Praktik yapmam.
A var.
Oyun A by the way.
Atladı mı lan o? Heal please.
Spike A'da düştü.
İyileştiriyorum.
Aldı gitti.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Su su su. Bıçak gel bıçak.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Bıçaklayın bıçaklayın bıçaklayın.
Bıçak lan bıçak. Ya Kijo yapma şunu kanka, bıçak gel.
Eli verin.
Bombayla gitsene aga şu adamın üstüne. Ha bomban yok.
Bıçakla hadi vurmuyorum. Vurmuyorum bilerek.
Düşman temizlendi.
Ya Bekir.
Adam bıçaklasın diye vurmadım.
Kaç kişi öldük şerefsiz o adamı.
Harbiden gerizekalı. Biz vuramıyoruz.
Bekir. Bekir.
Ya Bekir irte gün... Oğlum Bekir irte günde hayır mı var bunda hayır olsun ya.
Bekir. Bekir bir gözlerime bir bak sen benim.
Aga bana bir fantom atsana trash.
Bir daha almasın kardeşim onu da söyleyeyim de sana.
Var mı bana alan?
Oğlum on canı.
Bura gelmez, bura gelmez bak, bura gelmez. Gidelim.
Kaldır beni kaldır.
Buradan gelmez artık.
Kaldır beni kaldır. Sage kaldır beni.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oynadılar mı?
Oynadılar.
139 sayfa.
3 Q'nla Q'nla 3.
Geldi mi?
Oynamıyor lan mit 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 mit.
Dönüyor galiba. Şey Reis.
Razer midde adam.
Jetona cross lan.
Ne var?
Spray'em cross.
Nokta.
Son 30 saniye.
Kuruyor.
Girecek onlar.
Helal.
O ne?
Spike A'da düştü.
A'dalar,
Bir düşman kaldı.
Larna, Larna amına koyayım.
Last rampa. Bekle geliyor bizim.
Onun ama ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Oğlum Berkay abi uçtu kuruyor diye adam Heaven'a doğru kuruyormuş amına koyayım. 3 kişi bakıyor anasını.
Çekilin yolumdan.
Bekir beni kaldırsan oğlum.
Orada nasıl kaldırayım?
Kaldırırsın sen.
Enseledim.
Yerini elimle koymuş gibi.
Yavaşsın.
O ne? <laughs> Adamın ağzına vurdu.
BBL'sin yani.
Elimle koydum.
Oğlum sen-
Oğlum kafayı yemiş.
Sumit, Sumit.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Oh! Amına. Aga 55 vurmuşum amına da.
Acayip korktum.
Main'den köre atmış, koşa koşa kutuya geçmiş aga.
Don't trolling, don't trolling please.
Ya bu Killjoy satıyor bunu bak şamarlayacağım ha.
Eğil.
Even giriyorlar. Even'dan B'ye girdi. Even var. B'ye girdi. B'ye kuruyor.
Enes.
Abu. Atladı atladı. Andır.
ES yiyeceğim mi? Polis.
Oh!
Abi.
149. İnanmayacaksınız belki.
Bu el Enes abi.
Bir dakika ama inanmayacaksın. Smoke gelmezse vururum en az bir.
Açılsam mı ya?
Hayır. Açıl açıl açıl. Şurada var.
Sızıyor musun?
Ortada düşman görüldü.
Heal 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 heal.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
G G.
Oğlum sen şizofrensin harbiden, bir görün doktora git bak.
Dolduruyorum.
Kanka kaybederim bak.
Ne kaybedeceksin oğlum, mal mısın sen?
Oğlum adam vurmuyorum ben.
Vurma.
La biz vuruyoruz.
Gerektiğinde vurursun. Şu an gerekiyor mu?
Vurdu yani.